Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli Savunma Bakanlığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Design Proje Ofisi TCG Anadolu'dan sonra şimdi de uşak gemisi yapmak için hazırlıklarını son hız sürdürürken geminin tasarımını tamamladı. Türkiye, harekat bir ve caydırıcı gücünü milli uçak gemisiyle katlayacak. Milli Savunma Bakanlığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı uzman personellerin katılımıyla 110 kişilik uçak gemisi yapım çalışmalarına başlandı. Gemi üzerinde iki kalkış ve bir iniş pisti yer alacak. Asgari 50 insanlı ve insansız hava aracı kapasitesi olacak. Uçuş güvertesi için havacılık sektörünün ileri gelen firmaları Baykar ve TUSAŞ ile yoğun çalışmalar yapıldı. Tekne formu belirlendi. Direnç ve sevk analizleri gerçekleştirildi. Pervanesinin tasarımı da bitti. Tasarımda en kritik aşamalar tamamlandı. Konsept tasarım çalışmaları sonlandırıldı. 3 boyutlu genel yerleşim hızla sürüyor. Milli uçak gemisi 258 metre uzunluğunda ve 72 metre genişliğinde tasarlandı. deplasmanı 60 bin ton olarak planlandı. Gemi asgari 25 knot suratı ulaşabilecek ve yakıt ikmansız 10.000 deniz mili seyir yapabilecek. Design Proje Ofisi Müdürü Doçent Doktor Mühendis Albay Hakan Uçar yaptığı değerlendirmede deniz kuvvetlerimizin deniz aşırı etki ve ilgi alanlarındaki hak ve menfaatleri korunacak ve çok amaçlı operasyonların gerçekleştirilmesiyle ülke savunmasının daha etkin yapılabilmesi için önemli bir güç teşkil edecektir dedi. Ön tasarımın tamamlanmasıyla detay tasarımına başlanacak, sonrasında ise askeri tersanelerde geminin inşa sürecine geçilecek. TCG Anadolu'dan daha büyük bir uçak milli uçak gemisi tamamıyla Design Proje Ofisi Müdürlüğü tarafından tasarlandı. Dünyanın ilk SİHA gemisi, Türkiye'nin en büyük askeri gemisi olan TCG Anadolu'nun yerlilik oranı %70'ti. Yeni gemi %80'in üzerinde yerlilik oranına sahip olacak. Uçar, milli uçak gemimizin TCG Anadolu'dan deplasman ve boyut olarak iki katından daha büyük olacak. TCG Anadolu'dan en az iki kat daha fazla hava aracının konuşlandırılabilmesi planlanmaktadır. Seyir siyası TCG Anadolu için 9 bin deniz mili iken milli uçak gemimizde 10 bin deniz miline çıkartılmıştır. Ayrıca mevcut ana tahrik sistemini konfigürasyonu, TCG Anadolu'dan daha yüksek süratlere çıkabilmektedir açıklamasını yaptı. Milli uçak gemisi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne geniş bir coğrafyada üstünlük kazandıracak.